Sevgili yoldaşlarım, yol arkadaşlarım, sevgili Yarbaşı ve Düziçi halk sakinleri, hepimizin 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı kutlu olsun. Biz yaklaşık 12 ay önce, yani bir yıl önce iş başına geldiğimizde Mustafa Kaynar'la omuz omuza verdik ve yapacağımız işlerin temeline üretimi koyduk. Üretim, üretim, üretim. Başka çaremiz yok. 12 aydır ektiğimiz tohumlar bugün yavaş yavaş meyvelerini vermeye başladı. Mustafa Başkanım burada kooperatif kurarak çok güzel işlere imza attı. Vatandaşımıza tavuk dağıtarak, bugün zeytin bahçesi yaparak, kooperatifler kurup öğrencilerimize burs desteği sağlayarak vesaire vesaire. Ben de Düziçi'nde en son yaptığımız işi anlatayım çok kısa. 300 dönümlük bizim okulun arazisi diye bildiğimiz hazine arazisini Milli Emlakımızdan 10 yıllığına Düziçi Belediyesi adına tahsis ettirdim. 300 dönüm üzerine 250 bin metrekare kapalı alana sera kuruyoruz. Yaklaşık yatırım maliyeti 30 bin lira. 9 ay üretim sağlayacağız. Muz serası yapacağımız için muz sarartma fabrikasını, soğuk hava deposunu kuracağız ve yıllık 200 insana, 200 eve iş ve aş imkanı sağlayacağız. Aynı zamanda belediyemize de halkımıza da çok ciddi gelirler elde edeceğiz. Bugünkü yaklaşık maliyetleri hesap ettiğimizde tüm masraflarımızı çıkıp 200 kişiye ekmek verip kullandığımız krediyi de ödeyip üzerine de yıllık 6 milyon lira Düziçi Belediyesi'ne para kazandıracağız. Bu işin temeli üretimden geçiyor. Üretmeden tüketen toplumlar her zaman başkalarına mahkumdur. Her zaman emperyalist güçlerin emrine amadedir. Bugün artık dünyadaki sömürü düzeni değişti. İnsanlar gelip işgal ederek ya da geçmişteki gibi imparatorluklar kurarak halkları yönetmiyorlar. Ekonomiyle yönetiyorlar. Borsalarına hakim oluyorlar. Emeğini sömürüyorlar. İnsanların alım gücünü düşürüyorlar. Bankalar vasıtasıyla faizlerle kanımızı emiyorlar. Çiftçiye sattıkları tohumu, traktörü, gübreyi, mazotu, her şeyi fahiş fiyatla almak zorunda kalıyoruz. Ve resmen dünya bizim emeğimizi, emperyal güçler bizim emeğimizi sömürüyor. Bu sömürüye dur demenin tek yolu üretim. Üretmekten başka çaremiz yok. Bugün koronavirüs sebebiyle Türkiye'de ilk kaybettiğimiz hocamız, Cerrahpaşa'daki profesörümüz Cemil Taşçıoğlu'nun anısına Barış ve Dostluk Bahçesi kurmak için ilk adımı atıyoruz. Yaklaşık 200 dönüm üzerine Mustafa Kaynar Başkanımın çok büyük emekleriyle, katkılarıyla yaklaşık 200 dönüm üzerine bir zeytin bahçesi kuracağız. Gelirini, önümüzdeki yıllardaki gelirini, belki bizler bu dünyada bile olmayacağız ama o bahçelerin gelirini üniversitede okuyan öğrencilerimize burs olarak vereceğiz. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, saygılar sunuyorum.
Bu güzel güne ev sahipliği yaptığı için ben de Mustafa Başkanıma, Mustafa Kaynar Başkanıma teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Mustafa Başkan'ı buraya davet ediyorum.
Sayın dostlar, hepiniz hoş geldiniz. İsminizi tek tek saymak isterim ama zamanımız biliyorsunuz, hem de yağmur altındayız. Bugün bizim bayramımız, hepimizin bayramı. Emekçilerin alın teri sarf eden ev hanımından işçisine kadar hepimizin bayramı. Bayramınız kutlu olsun, hoş geldiniz. Alper Başkanım tüm duygularımı anlattı. Ben de tekrar etmek istemiyorum. Bu bayramda Yarbaşı Belediyesi işçilerin neresinde, nasıl yanında, bunları size kısaca anlatmak istiyorum. Giden yıl bu zamanlar, yani ben 20 günlük başkanken ilk 1 Mayıs bayramını kutladık yine burada. Yarbaşı Belediyesi olarak hep ilkleri yaptık. İkinci yapılan bir şeyi taklit etmedik. O gün başladığımızda birinci yıl 1 Mayıs bayramımızı kutlamıştık. Bugün ikincisini kutluyoruz. Giden yıl 2019'da buradaydık. Saat 3'te de Adana'daydık. Zeydan Başkanımla, Ceyhan Belediye Başkanlarımla, diğer belediye başkanlarımla beraber orada bayramımızı kutladık. Başlangıç oraydı. İşçinin yanında bayramı kutladık.